Geçtiğimiz günlerde Trabzon'umuz için tarihi bir gün, tarihi bir an yaşadık. 1924 yılında Gazi Meclisimiz tarafından Trabzon Kayıkçılar Loncası adına verilmesine karar verilen İstiklal Madalyası tam 101 yıl sonra düzenlenen anlamlı bir törenle şehrimize teslim edildi. Sayın Meclis Başkanımız Numan Kurtulmuş, Milli Savunma Bakanımız Yaşar Güler, Trabzon'umuzun değerli temsilcilerinin katılımıyla gerçekleşen bu törende Trabzon'un milli mücadeledeki kahramanlıklarının bir kez daha ortaya konulması sağlanmış ve Trabzon'umuz da bu anlamlı günde bu madalyayla taçlanmıştır. Ama bu madalya yalnızca bir loncaya değil, topyekün Trabzon halkının vatanperverliğine adanmış bir madalyadır. Bu gurur hepimizin gururudur. Tekrar hayırlı uğurlu olsun değerli kardeşlerim.